YO Media Türkiye.
Zebra çiçeği, ayıpençesigiller ailesinden bir süs bitkisidir. Anavatanı Brezilya'nın Atlantik yağmur ormanlarıdır. İç mekanlarda 70 cm yüksekliğe kadar büyüyebilen bu tropik bitki, adını büyük yaprak desenlerinden alır. Aphelandra suarosa yeni bir melez türdür ve yalnızca 2020'den beri piyasadadır. Dekoratif yaprak desenleriyle klasik formlardan daha dikkat çekicidir. Beyaz desenli koyu yeşil yapraklara sahiptir. En uygun koşullar altında, zebra bitkisi göz alıcı çiçekler geliştirebilir. Bunlar sarıdır ve genellikle yaz sonu veya sonbahar başında görülür. Yazın, yakıcı öğlen güneşinden korunan aydınlık bir yer idealdir. Tüm yıl boyunca oda sıcaklığında ekilebilir. Çiçeklenecekse kışın 10 ile 15 derece arasında serin olması gerekir. Zebra çiçeği ne çok ıslak ne de kuru toprağı sever. Sadece toprak kuruduğunda sulanmalıdır. Yer ve toprak nasıl olmalıdır? Zebra çiçeği, yatak odası, oturma odası veya ofis için ideal bir bitkidir. Yüksek nemi sever ve bu nedenle özellikle aydınlık banyonuzda da kendini evinde hisseder. 18 derece ile 21 derece arasındaki sıcaklıkları ve aydınlık yerleri tercih eder. 15 C'nin altındaki sıcaklıklar bu bitki için çok soğuktur. Her şeyden önce, zebra bitkisinin çiçek açması için yeterli ışığa ihtiyacı vardır. Kısmi gölgede yaşayabilir ancak büyük olasılıkla size çiçek vermeyecektir. Bu nedenle, doğrudan güneş ışığı almayan aydınlık bir yerde olduğundan emin olun. Alt tabaka olarak normal saksı toprağı veya palmiye toprağı kullanılabilir. Sulama ve gübreleme nasıl yapılır? Çok az su, zebra çiçeğinin enerjisini çalar. Sulamalar arasında çok fazla kurumasına izin verilirse, neredeyse hiç tomurcuk geliştirmez. Bu nedenle, yazın toprağın üst kısmının yaklaşık 2-3 cm kuru olup olmadığını 3 günde bir parmağınızla kontrol edin. Parmağınızdan toprak parçalanırsa, bitkiyi az kireçli suyla sulayabilirsiniz. Kışın daha az suya ihtiyaç duyar. Soğuk mevsimde toprağın kuruduğundan emin olmak için her 5-7 günde bir kontrol etmek yeterlidir. Besinler, zebra bitkinize çiçeklenme için ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlar. Bu nedenle ilkbahar ve yaz aylarında zebra çiçeğini 3 ayda bir gübrelemelisiniz. Bunu, organik gübre peletleri gibi uzun süreli gübrelerle yapmak en iyisidir.
Akut besin eksikliği durumunda sıvı gübre ile yardımcı olabilir ve her 3 haftada bir verebilirsiniz. Kış mevsiminde ise gübrelemeye gerek yoktur. Budama ve saksı değiştirme nasıl yapılır? Zebra çiçeğini budamak zorunda değilsiniz. Ancak bitki sizin için çok büyük hale geldiyse, üst kısımdan kısaltabilirsiniz. Bunu yapmak için keskin, sterilize edilmiş makas kullanın. Ayrıca tomurcuklar solmaya başlar başlamaz onları kesmelisiniz tomurcuk sapı ile birlikte. Aksi takdirde gereksiz yere bitkinin enerjisini çalarlar. Solmuşlarsa tüm küçük yaprakları da kesebilirsiniz. İlkbaharda yıllık olarak saksı değiştirilmelidir. Zebra çiçeğinin saksısını değiştirirken yüksek kaliteli, iyi drene edilmiş saksı toprağına özellikle dikkat edin. Aksi takdirde saksıda hızla su birikintisi meydana gelebilir. Turba kuruduktan sonra neredeyse hiç su depolamadığından turba içermeyen toprağa da dikkat etmelisiniz. Saksı değiştirirken kökler kırmızımsıysa endişelenmeyin. Bu zebra bitkisi için oldukça normaldir. Çoğaltma nasıl yapılır? Zebra çiçeğini kesimlerle çoğaltabilirsiniz. İnanılmaz sabırlıysanız ve bir şeyler denemeyi seviyorsanız, tohum yoluyla çoğaltma da mümkündür. Bu bitkiyi çoğaltmanın en kolay yolu kesimlerdir. Bunu büyüme mevsiminden önce ilkbaharda yapmayı hedefleyin. Böylece ana bitki hızla iyileşir ve yavru bitkileriniz hızla filizlenir. İlk olarak en az 3 yaprağı olan 10-15 cm'lik bir sürgün bulun. Bunu sterilize edilmiş, keskin makasla kesin. Arayüzü yaklaşık yarım saat kurumaya bırakın. Kesimi perlitli bir kaba koyun. Elinizde perlit yoksa bir kap su kullanmayı da deneyebilirsiniz. Ardından kesimi doğrudan güneş görmeyen sıcak bir yere yerleştirin. Yavru bitki dallanmaya başlayınca onu iyi drene edilmiş toprağa nakledebilirsiniz. Zebra çiçeği hastalıklara ve zararlılara karşı hassas değildir. Ancak herhangi bir ev bitkisi gibi örümcek akarları ve ölçek böcekleri yaprakları istila edebilirler. Yaprakları düzenli olarak silerek ve su püskürterek bunu önleyebilirsiniz. Yapraklarının sarkması genellikle bitkiyi sulamanız gerektiğinin bir işaretidir. Zebra bitkisi susadığında biraz dramatik tepki vermeyi sever. Ancak sulamadan birkaç saat sonra daha önce olduğu gibi görünmelidir. Yaşlandıkça zebra çiçeğinin yapraklarında siyah noktalar gelişir. Bu öncelikle alt ve dolayısıyla daha yaşlı yaprakları etkiliyorsa bir endişe nedeni değil, tamamen normal bir süreçtir. Kahverengi yapraklarının en yaygın nedeni çok düşük nemdir. Sorunu çözmek için bitkiye daha fazla nem sağlamalısınız. Zebra çiçeği çok az veya çok fazla su alırsa da yaprakları kahverengiye dönebilir.
Genel bir kural olarak, bitkinizi her zaman üstteki 2-3 cm toprak kuruduğunda sulamalısınız.